2 gün önce aday öğretmenlik ve öğretmenlik mesleği kariyer basamakları yönetmeliği, dün ise 2024 yılı öğretmenlik mesleği kariyeri basamakları kılavuzu yayınlandı. Türk Eğitim Sen Manisa Şubesi olarak sürece ilişkin bir takım hatırlatmalarda bulunmak istiyoruz. Birincisi, 20 yıllık sürenin hesaplamasına 30 Nisan 2025 tarihi baz alınacaktır. 2. 24 <clears throat> Aralık 2024 tarihine kadar MEBBİS kayıtlarımızın mutlaka güncellenmesini sağlayalım. 3. Eğitim programına başvuru 25 Aralık 2024 ile 1 Ocak 2025 tarihleri arasında olacaktır. 4. Eğitimlerin başlama tarihi ise 27 Aralık 2024'tür. Eğitimler oba.gov.tr adresinden online olarak yapılacaktır. Eğitim süresi 80 saat olacaktır. 7. Sertifika tarihi itibariyle ünvan kazanılmış olacaktır. 8. Eğitimin tamamlandığı gün sertifika tarihi olacaktır. 9. Sertifikalar 15 Ocak 2024'e kadar her gün, sonrasında 5'er günlük periyotlarda onaylanacaktır. 10. 2024 yılını dolduranlar ister uzman olsun ister olmasın onlar da başvuruda bulunabilecek. 11. Yıl şartını bugün itibaren sağlayan uzman ve başöğretmen adayları eğitimi tamamladıktan sonra 15 Ocak 2025 tarihi itibariyle ödemelerden faydalanacaktır. Yönetmelik ve kılavuzun yayınlanması sürecinde bakanlık ile genel merkezimiz arasında mekik dokuyup süreci yöneten genel merkez yöneticilerimize teşekkür ederiz. Türk Eğitim Sen her zaman olduğu gibi boş laf değil, icraat üreten bir sendikadır. Öğretmenlik Meslek Kanunu gündeme geldiği günden bu yana her zaman aktif rol oynayan sendikamız gelinen bu noktada da yeterli olmasa da elde edilen kazanımlarda en büyük pay sahibidir. Bazıları Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun tümden geri çekilmesini savunurken hatta siyasi partilerle işbirliği yapıp Anayasa Mahkemesi'ne iptal ettirmek üzere gayretlerde bulunurken bizler bu kanunun nasıl yapılması gerektiğini Çalıştay ile bakanlığa ve tüm kamuoyuna ilan etmiştik. İş bilmez birileri kanun diye önümüze 200 sayfalık metin dayatırken bizler bu kutsal mesleği icra eden tüm eğitim çalışanlarının kazanımları için her alanda çaba içerisindeydik.
Yıllardır kanayan bir yara haline gelen bu konunun artık çözüme kavuşturulması gerekiyordu. Ekonomik şartların giderek zorlaştığı, alım gücünün düştüğü, tüm kamu çalışanları gibi eğitim çalışanlarının da sefalet ücretlere reva görüldüğü bu ortamda az da olsa meslektaşlarımızı bir nebze rahatlatacak kazanımları değerli görüyoruz. Bundan sonraki süreçte öğretmenlik meslek kanunun içinin dolması ve daha işler bir hale gelmesi için elde edecek kazanımların meslektaşlarımızın emekliliklerinde de yararlanabilecekleri bir kazanım haline dönüşmesi için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Öğretmenlerimizin kariyer basamaklarını düzenleyen yasal düzenleme sonrası başvuru kılavuzu evveli gün yayınlandı. Yayınlanan kılavuzda sendikamızın ısrarla üzerine durduğu birçok husus bakanlık tarafından dikkate alınmıştır. Bunun için de bakanlığımıza ayrıca teşekkür etmek lazım gelir. 2025 Ocak ayı itibariyle tüm meslektaşlarımızın yeni özlük hakları ile az da olsa nefes alacakları bir tazminata kavuşmaları hepimiz için umut vericidir. Bu bir kazanımdır. Ancak uzun yıllar özlük haklarını elde edemeyen birçok meslektaşımızın gönlünü kazanmak, onlardan af dilemek kolay değildir. Öğretmenlik kariyer basamakları ile elde edilecek kazanımlar yıllardır mağdur edilen ve oyalanan meslektaşlarımız için yeterli olamaz. Özrü kabahatinden büyük olanlar bizden de alkış da beklemesin. Varsa bu özrün bir diyeti, elinizi kolunuzu tutan yok. Bu kazanımlar daha da artırılarak emeklilik döneminde de devam ettirilmelidir. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur.